Merhaba arkadaşlar. bir Eylül iki bin yirmi Salı Kempton Park altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Birinci ayak dört, sekiz, on, altı ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar bir ile üçü ilave edebilir. İkinci ayak beş, üç, dört, on bir ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar bir, yedi, on üçü ilave edebilir. Üçüncü ayak altı, sekiz, bir ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar beş, dokuz, on bir, dördü ilave edebilir. Dördüncü ayak sekiz, on, on iki, bir, iki ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar üç, dört, beşi ilave edebilir. Beşinci ayakta bir numara tekimiz. Cazip konumda. bir numara tekimiz. Bu atın arkasına sıralı ikili almak isterseniz üç ile alabilirsiniz. beşinci ayaktaki birin arkasına üç ile sıralı ikili alabilirsiniz. Yine son ayakta altı numara tekimiz. O da cazip konumda, sürpriz konumda. Yine son ayaktaki altının arkasına sıralı ikili almak isterseniz on iki ile alabilirsiniz. Son ayakta da altı tekimiz. Kempton Park tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar diliyorum.